Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlere bir tarifim olacak. Cildiniz için, cildiniz yenilenecek ve sivilcelerinize iyi gelecek bir maske tarifim var. Öncelikle aloe vera yapraklarını bu şekilde eziyoruz ve içindeki jeli tabağımıza çıkarıyoruz. Çok kaliteli bir maske çıkacak bu malzemelerden. Sadece size iki adet aloe vera yaprağı lazım. Evet, aloe vera yapraklarının içindeki jeli çıkarttıktan sonra küçük bir parça muzumuz var. Bunu da eziyoruz içine. Ezdikten sonra gül suyu koyacağız. Bir çay kaşığı gül suyumuz var. Bunu da ilave ediyoruz. Ardından dört beş damla limon suyumuz var. Ve bir çay kaşığı kadar da elma sirkemiz var. Bunu ezdikten sonra çok az bir miktarda da mısır unu ilave edin. Bir çay kaşığı kadar, hem toparlanması için hem de peeling görevi yapsın diye mısır ununu da bir çay kaşığı koyduktan sonra güzelce karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi harika bir maske oldu. Bunu cildinize sürüp yaklaşık yirmi dakika, yirmi beş dakika, hatta yarım saat cildinizde bırakırsanız, gözeneklerinizin içinden cildinizin emmesini sağlarsanız harika bir sonuç alacaksınız. Sivilcelerinizin azaldığını, cildinizin yenilendiğini fark edeceksiniz. Aloe veralı muzlu maskemizi haftada bir mutlaka denemenizi, cildinize uygulamanızı öneriyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize selamlar.